Herkese merhaba. Efendilik'te ikinci haftayı da geride bıraktık. Bu haftanın değerlendirmesinde Ali Can'la birlikte yine sizlerin karşınızdayız. Merhaba Ali Can.
Merhaba.
Nasıl geçti hafta?
Hafta güzel geçti. Hava durumundan bahsedelim mi? <laughs> Bu hafta biraz soğuk.
Bahsedelim tabii ki.
<laughs> Geçen haftaya göre soğuk.
Gitgide üşümeye başlıyoruz artık.
Kış dönemi geldi artık. Efendilik havası geldi.
Beylerbeyi'nden sonra Selimiye Boğaz yine esintisi bizleri yoklamaya başladı ufaktan.
Aynen öyle.
Ee, sizlere konuklarımızı çağıralım hemen buraya. Haftanın değerlendirmesinde A C Nevizade takımı e, bizlere eşlik edecek kısa bir süre.
O üşüyor onlar da.
<laughs> Onlar da son maçın bitmesini beklediler. Burada yer almak için arkaya doğru dizilelim. Aynen.
Yanaş yanaş.
Evet beyler, hoş geldiniz. E, Nevizade takımını almamızın bir sebebi var. Çünkü A C Nevizade e, yirmi üç Kasım iki bin dokuzdan beri e, bir arada futbol oynayan bir takım. Efendi Lig'in yine kurucu takımları arasında geçiyor. E, bu akşam da ATLETICO HYBRID karşısında üç ikilik galibiyetle e, kuruluş e, yıl dönümü haftasını diyelim galibiyetle taçlandırmış oldular. Ben çok kısa kendilerine söz vereceğim. Daha sonrasında biz Ali Can'la birlikte yine değerlendirmemize devam edeceğiz. Kaptanlarımızdan Ömer'le başlayalım.
Evet, herkese merhaba. Çok keyifli organizasyona devam ediyoruz yeni sahamızda. Acayip mutluyuz. Çok güzel maçlar oluyor. Şimdi bir sonraki maçı da izledik. Efsane keyifli oluyor maçlar. Kalite çok artmaya başladı. Güzel de goller görüyoruz. İnşallah devam eder bu şekilde. Pandemi mandemi de biter, mis gibi topumuzu oynamaya devam ederiz.
Teşekkür ederiz. Takımla ilgili söylemek istediğim bir şey var mı? Nevizade ile ilgili.
Nevizade yeni yeni transferleriyle güç topladı. Çok daha iyi oynamaya başladık. Top, oyunumuzu da artık daha oturtmaya başladık. Ee, inşallah böyle devam eder. Güzel gidiyoruz yani.
Teşekkür ediyoruz. Hemen Kante Emrah'la birlikte <laughs> devam ediyoruz. O da yeni transferlerden.
Merhaba. Takımda beraber oynama alışkanlığı olan insanlardan oluşuyor şu an orta saha. O yüzden ben takıma güveniyorum. İlerleyen haftalarda daha da iyi sonuçlar alacağız diye düşünüyorum.
Eski bir Yaşar Ustalar'dan gelen arkadaşımız olarak ne düşünüyorsun Nevizade ile ilgili?
Benzer insan e, dokusu içeriyor. Grubu sevdim. Takımı da hemen böyle bir kaynaşma oldu bu sayede. Bakalım futbola da yansıdığını düşünüyorum bunların. Güzel maçtı. Kuruluş haftamızda galibiyet almak sevindirdi.
Teşekkür ediyoruz sana da. Bir diğer eski Yaşar Ustalı Emre ile devam ediyoruz. Namı diğer Popescu.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bugün tebrik ediyorum galibiyetten dolayı. Rakip takımı da tebrik ediyorum. Güzel maç oldu. Geriden gelip maçı almamız bizim için ayrı bir keyifliydi. Ee, önümüzdeki haftalar için daha oturacağımızı düşünüyorum ekip olarak. Güzel bir maç oldu. Ee, önümüzdeki maçları bekliyoruz heyecanla.
Klasik topçu.
Aynen.
Nevizade de yenisin. Onunla ilgili söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ee, öncelikle yıl dönümü sebebiyle tebrik ediyorum. Benim ilk senem oldu. İnşallah daha güzel seneler olur hep birlikte. Güzel bir ortam var. Takım kimyası da bence çok güzel. Ee, Ömer arkadaşımızın dediği gibi, abinin dediği gibi de e, güzel top oynuyoruz. E, herkes keyif alıyor. Umarım önümüzdeki haftalarda yine aynı şekilde devam ederiz bu seriye.
Çok teşekkür ediyoruz. Yine bir eski Yaşar Ustalı Baki ile devam ediyoruz. Merhaba Baki.
Merhaba. Valla ilk önce şöyle söyleyeyim, Nevizade'nin on iki yılınca, on ikinci yılında galibiyetle kapatmamız çok mutluluk verici oldu. Güzel maçlar oluyor. Çok iyi başladı sezon. Her şey çok güzel gidiyor. İnşallah devamı gelir.
Sen kaç senedir Nevizade'desin? dört sezon oldu mu?
Galiba üç ya da dört. Herhalde dört olması lazım.
Bir de öncesinden geldiğin zamanlarla birlikte sen zaten en başından beri Neviz...
Pandemiyle. Evet, sizin arada, arada aynen aynen ikinci formam vardı yani.
Aynen.
Evde duruyordu. Valla bu takımın bir parçası olduğum için gerçekten çok mutluyum. İnşallah nice on iki senelere diyeyim yani.
Hep birlikte çocuklarımızla birlikte oynayabildiğimiz diyelim.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Baki ile ilgili bizim bir hikayemiz vardır. Baki en başından beri zaten Yaşar Ustalar kadrosundaydı. Ama o kadar böyle hani iç içeydik, samimiydik ki biz Baki'ye bir tane Nevizade forması yaptırmıştık.
Evet, evet.
Arkasında dokuz yazan daha kimse de yokken. Ee, Baki'yi biz maçlarımıza çağırdık. Baki bizimle oynardı. Özellikle tatil dönemlerinde, yaz dönemlerinde hep zaten bizden biri gibiydi.
Evet, evet.
Ve yani Yaşar Ustalar dağıldıktan sonra da e, hiçbir yadırgama, yabancılık çekmeden Nevizade'ye ayak uydurdu.
Aynen.
Yeni mevkin nasıl?
Benim mevkimde çok mutluyum. Faydalı olacağıma inanıyorum. <laughs>
Bir sağ ayak monte edersek sana belki.
Vallahi evet ya, aslında sağ olsa daha farklı şeyler olur ama <laughs> şimdilik bununla idare ediyoruz.
Eser'i özlüyor musun? Kemal Eser.
Kemal Eser, vallahi Eser'i özlüyoruz tabii canım. İnşallah geldik başına gelirse yine asist yaparız artık bu sene.
Ocak ayında gelecekmiş. Eser de en, en iyi anlaştığı oyuncumuz aslında şeyde.
İnşallah bekliyoruz vallahi Eser'i de. İkimiz de dokuz numara.
Aynen.
Birbirimizi tamamlıyoruz bir şekilde.
Sana da teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Maçın adamını alalım son olarak. Rüzgar gibi geldin geçtin.
Teşekkür ederim. Yani
Haftanın değerli şey maçın değerlendirmesinden e, hariçten söyleyeceğin şeyler var mıdır? Takımla ilgili, oyunla ilgili, organizasyonla ilgili.
yani takımla ilgili takımı gerçekten çok sevdim. Herkesin hem kendine hem rakibe hem oyuna saygısı var. Ayrıca skordan bağımsız olarak hareket ediyoruz. Hani geçen hafta kaybettiğimiz maçta da ben hariç bütün takım mutlu gitti. Kazandığımız maçta da hani keyifli oldu. Nasıl desem yani sonuçta spor yapıyoruz. Bir organizasyon içerisindeyiz. Efendi Ligi içerisindeyiz. İyi ki buradayım. İyi ki beni takıma kabul ettiniz. İyi ki beni takıma aldınız. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Hoş geldin. Biz teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Yani ortam çok güzel. Herhangi bir tartışma yok. Yani gerçekten çok keyifliyim. Cümlelere dökemiyorum mutluluktan.
İnşallah bozulmaz diyelim.
İnşallah.
Biz de Neviz arkadaşlarımızı yolcu edelim. İyi akşamlar diliyoruz.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Biz Ali Can'la birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haftanın değerlendirmesi.
Ee, nice yaşlara diyorum Nevizade için bir kez daha.
Teşekkür ederim. Seninle birlikte de yine sen de Nevizade ailesinin bir parçası sayılırsın. Bunca yıldır birlikteyiz yine.
Teşekkürler. Beş arkadaşımıza da teşekkürler. Soğukta beklediler değerlendirme için.
Aynen, onları da daha fazla bekletmeyelim. Biz haftanın değerlendirmesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nasıl bir haftayı geride bıraktık? Maçları sen tamamını izleyebildin. Ben sadece bugün buradaydım. O yüzden seninle devam edeceğiz.
Yine tatlı sertti. Zaman zaman Halil hocamız yine kartlarına başvurdu. Yine bol gollü bir hafta diyebiliriz aslında.
Özellikle pazartesi günü karşılıklı gol olmadan üçler beşler vardı.
Evet. Farklı galibiyetler vardı.
Bugün de üç ikiler dört birler falan genelde beş gol üzerinden geçen bir hafta izlemiş olduk.
Düello çoktu.
Öne çıkan bir takım var mıydı sence performans olarak? Haftanın takımı diyebileceğimiz.
Son baskı BORDREAUX'yu yenmeyi başardı. İkinci günün ilk maçında da Spartak Büyükavlu'yu yenmeyi başardı. NEVİZADE Hibrit'i yenmeyi başardı. Bunları söyleyebiliriz.
Öne çıkan takımlar. Güzel maçlar izledik. Evet, ben de burada olduğum süre içerisinde pazartesi için yorum yapamıyorum maalesef. Ee, oyuncu olarak öne kimler çıktı?
Haftanın oyuncusu herhalde Nevizade'nin galibiyetine katkı sağlayan Rüzgar'ı diyebiliriz sanırım. Diğer maçlarda da yine çok sayıda gol ve asist katkısı yapan isimler oldu kendi takımları adına ama e, NEVİZADE e, üç ikilik galibiyette Rüzgar gerçekten güzel de gol attı.
İki, iki gol bir asist.
Attığı gol, evet, attığı güzel bir gol de vardı.
Aynen, golünü de biraz sonra değineceğiz zaten şeyin attığı gole. Ee, haftanın golü. Haftanın golü diyelim.
Haftanın golü e, Rüzgar da güzel gol attı dedik Nevizade'den ama Emre Cebir'in GOODFELLAS adına attığı gol sanırım haftanın gol olarak ilk sırada belirtebiliriz.
Nasıl bir goldü onu da arkadan izliyoruz bir yandan. Ee, Rüzgar'ın golünü de aslında sizlere tekrardan göstermek gerek. Bence güzel bir goldü. Ee, haftanın kurtarışı.
Haftanın kurtarışı BORDREAUX kalecisi, ismi yanlış söylemeyeceksem eğer Adem sanırım. E, doksan diye tabir ettiğimiz noktaya giden bir topta e, kurtarış yaptı. Yine önemli kurtarışlara imza atan işte Ali Rıza abi, alışkınız zaten Akut'tan, K F K'lerin kalecisi. Bugün yine Eser de Nevizade'den güzel bir kurtarış yaptı.
Bir tane kritik kurtarışı vardı, evet.
Diğer maçlarda da yine evet, e, son baskının kalecisi köşeyi doğru tahmin etti.
Bir de penaltı kurtarışı varmış sanırım pazartesinden.
<laughs> Uzandı, topu çıkardı, gole izin vermedi. Galibiyete katkı olmuş oldu. Maçın da oyuncusu seçmiştik kendisini.
Teşekkür ediyoruz. Evet.
Tebrik ederim.
Ee, bu arada canlı yayınla ilgili size bir şeyler aktarayım. Hani maç bitti diye hemen kapatmayalım. Çünkü arkasından e, maçın oyuncusu ile ilgili e, yorumlarımız oluyor. Onunla ilgili röportajlarımız oluyor. Orada hani maçı izlemeye devam ederseniz maçın oyuncusunun da yine röportajını aynı şekilde maçın videosu içerisinde devamında görebilirsiniz. Benim sizlere söylemek istediğim bir şey var. İkinci haftayı geride bıraktık. Önümüzdeki hafta üçüncü maçları oyn- üçüncü maçları oynayacağız. Ve yeni bu sene uygulamaya aldığımız, belki hani seneye devam etmeyecektir, onun e, şeyini bilmiyoruz. Bu sene hani geç başlamış olmamız ve e, normal sezonu tek ayaklı oynamış olmamızın vermiş olduğu bir boşlukla böyle bir statü değişikliğine gittik. EfendiLig Kupası'nı dışarıdan üç tane takım alıyoruz demiştik. on altı takımla dört gruptan dörderli e, takımlardan oluşan bir EfendiLig Kupası yapacağız ve bunu da her üç lig haftasının ardından dördüncü haftada Lig Kupası haftası olarak e, oynayacağız yine burada. İşte önümüzdeki hafta üçüncü hafta, sonraki hafta Lig Kupası haftası. Peki Lig Kupası'nda hangi takımlar yer alacak? Biliyor muyuz bunları?
Hayır.
Bence herkesle paylaşalım. Zaten sonradan sosyal medyada da bunları ileteceğiz.
Duyuracağız.
Ee, kapımızda yatan demeyelim, o ayıp olur biraz gerçi. Ee, iki buçuk senedir aday takım ve hatta böyle lige girdi girecek statüsünde olan Hazırlık maçları oynayan ve geçen sezon tamamladığımız sezonda lig kupasına yine dışarıdan dahil ettiğimiz bin üç yüz otuz yedi Crew takımı var.
Hazırlık maçları oynayan Takımlardan.
Ee, onlar birinci sıradan girdiler. İkinci sıradan Dikili Taş Galaxy var. Onlar da yine bir buçuk seneye aşkındır Efendi Lig'e girmeye çalışıp e, yine bizim aday takım havuzumuzda üst sıralarda yer alan takımlarımızdan birisiydi. Onları da biz yine Efendilik altında görmek istediğimizden davet ettik. Onlar da sağ olsunlar kabul ettiler. Üçüncü takımımız kim sence?
Kim?
Var mı bir fikrin?
Hayır. <laughs>
Üçüncü takımımız Galatasaray Lisesi Kız Futbol Takımı.
Oo, güzel bir haber.
Efendi Lig'e yeni bir heyecan getireceğiz. Ee, Göksel abinin ikinci takımı olmuş olacak. Pilot takımı deriz belki.
Evet.
Ee, kız arkadaşlarımızı da artık Efendi Lig'de sahada görmeye başlayacağız. Bir takım olarak görmeye başlayacağız. Hani yine daha önce oyuncu olarak oynayan arkadaşlarımız vardı sahada. Ama artık bu sefer takım olarak görmeye başlayacağız.
Ama tamamıyla evet.
Galatasaray Lisesi'nin kız futbol takımı da Efendilik Kupası'nda yer alacak üçüncü aday takımımız oldu diyebiliriz.
Hayırlı olsun.
Bu güzel haberi de buradan sizlerle paylaşmış olalım. Benim haftanın değerlendirmesinde başka ekleyeceğim bir şey yok. Senin söylemek istediğin bir şey varsa onları alabiliriz.
Havalar çok fazla soğumaz <laughs> inşallah. Daha biraz daha erken.
Numan'ı özledin mi?
Numan'dan haber yok, ses seda yok, bilmiyorum.
Numan dağıtmış durumda. Artık bakalım belki haftaya Numan da gelir burada değerlendirmeye.
Bakalım.
Bir şekilde onu da görürüz burada. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya üçüncü maçların ardından yine değerlendirme videomuzla sizlerin karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.